Şahane. Evet, müzik çok
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
şahaneydi ya, sözleri de öyle.
İşte bir ara iyiymiş demek ki bazen herhalde ya.
İyi gelmiş.
Beslenmişiz. <laughs> Beslenmişiz birazcık.
<laughs> Evet, Çağla'yla ilgili de merak ettiğimiz birçok şey var.
Ben de Onur Mete şarkılarıyla büyüdüm zaten.
<laughs> Canım benim.
<chuckles> Çok seviyorum kendisini.
<laughs> Teşekkür ederim. Eksik olma bir tanesi.
Yani, eee, tanışmaya vesile oldu bu program. Çok sevindim kendisini gördüğüme.
Ben de öyle, ben de öyle.
Eee, doksanlar şarkılarını da büyüdük tabii ki hepimiz. Eee, ben de onlardan birini tercih ettim aslında söylemek için. Daha önceki şarkılarım da var. Eee, yıllardır bu işi yapıyorum ama, eee, Saz mı Caz mı şarkısıyla insanlar beni tanıdılar. Gülşen'in, evet, yani Gülşen'in yirmi iki yıl önce söylediği bir şarkıydı.
Çok yakıştı sana.
İlk albümünden, Be Adam albümünden. E, Can'ın da dediği gibi aslında yapılmış bir şeyin, e, yani bir şeyin üzerine geçebilmeye çalışmak aslında insan onu, onu tekrardan arıyorlar. Çünkü o halini arıyorlar. Daha zor, cover yapmak ne kadar kolay gözükse de o halini aşmak, e, Gülşen'in sonuçta okuduğu bir şarkı.
Evet.
E, onun hakkını vermek kolay olmuyor.
Çok güzel söylemişsin. Vermişsin vallahi, çok güzel söylemişsin.
Yani Gülşen de aynı şeyi söyledi, çok beğendiğini söyledi.
Ama çok başarılı oldun.
Ne güzel.
Ee, o kadar mutlu oldum ki hakkını vermişsin dedi.
Aa, çok güzel.
Şu an yüz elli milyona yaklaştı şarkı.
Evet, yeni baktım ben,
Maşallah, süper.
Maşallah.
gerçekten inanılmaz bir
Evet, yani bütün
Maşallah.
izlenmesi var.
yaz, bütün kış, yani şu anda hala kendi içerisinde tekrar tekrar şarkı, e, patlamaya devam ediyor. Gitgide büyüyor, gitgide büyüyor. E, sanırım hiç bitmeyecek. Hani böyle üç aylık, dört aylık değil de sanırım böyle ömür boyu kalacak bir şarkı oldu. Çok
Ne güzel.
Ne güzel.
mutluyum o yüzden. Yani doksanlardan bir şarkının böyle bana, bir, benle bütünleşmesi çok mutlu ediyor beni.
Peki sev-, şöyle bir şey, sevilmişindir de ben şeyi merak ediyorum.
Süper.
Evet.
Ee, biraz önce çok güzel bir şey söyledim. Maalesef gazeteci olarak ben de seni bu şarkıyla tanıdım. Ama yıllardır varım diyorsun.
Evet.
Bu seni üzüyor mu, sevindiriyor mu?
Evet.
O yıl, ge-, geçen yıllarını mesela üz-, o kadar güzel şeyler yapmışsındır kendince, öyle düşünüyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Yani üzüldüm. Ne, o konuda ben merak ediyorum. Sanatçıların düşüncelerini çok merak ediyorum. Yani o arada bir şey oluyor, yıllardır emek veriyorsun. Oysa ki bir şeyle patlayıveriyorsun.
Tabii ki yani, e, herkes çok şanslı olamıyor. Yani çıktığı gibi patlayan insanlar da var. E, ama bizim gibi çok uğraşanlar, senelerini verenler de var.
Kaç yıldır bu arada?
Yani ben, e, on iki yıldan beri şarkı söylüyorum. E, her yerde işte sahne aldım, işimi yaptım, vokallik yaptım, e, sonra yavaş yavaş solist oldum falan. Her şey böyle sindire sindire oldu. Tabii ki isterdim daha öncesinden olmasını ama çok şey de öğrendim. E, çok değiştim. Çok farklı artık şu anda düşüncelerim. Ee, belki okuyuşum bile farklı, her şey farklı. Çok şey öğrendim çalıştığım yerlerde, her şeyden.
Ne güzel. Belki zamanı şimdi diyorsun belki de.
Müziğin içinde olduğum için de.
Onun şansıymış.
Evet, zamanı demek ki şimdiydi.
Evet.
O şarkıya peki nasıl karar verdin? Nasıl seçtin?
Tabii önümüze geçen insanlar da çok fazla yaşıyoruz, bunları da yaşıyoruz. Hani tabii ki yani çok, e, evet, <chuckles> çok
Tabii olacak hep. E,
Meyve veren ağaç taşlanır.
<chuckles> çok sıkıntılar yaşıyoruz yani.
evet.
Bu şarkıya karar verme, yani bu, bu şarkı sizin şansınız gerçekten ama karar verme kısmı nasıl oldu?
Bu şarkının hikâyesini, eee, anlatıyorum ve şey genelde, eee, hikâye yazdım sanıyorlar. Eee, ama gerçekten şarkıyı hiç bilmiyorum ben. Bilmiyordum bu şarkıyı ve rüyamda gördüm. Yani sabaha kadar şarkıya klip çekerken gördüm kendimi. Oralarda Mevsim Yaz mı bölümü sadece kafamda kalmıştı uyandığımda. Eee, internete girip şarkıyı bulduğumda tabii çok şaşırdım. Bilmediğiniz bir şarkıyı görmek. Eee, Gülşen'in söylediğini gördüğümde daha da heyecanlandım. Çok seviyorum kendisini. Hemen, eee, şarkının sahibini araştırdım. Özkan Turgay, Serap Turgay, buradan selamlar olsun. Gülşen yazmamış şarkıyı, Özkan Turgay yazmış. Kendilerine ulaştım. O gün uyandığım gün şarkıyı aldım. Hiç kimseye sormadan, sorgusuz sualsiz, kimseye danışmadan. Hani olur mu olmaz mı diye sormadım bile çünkü çok emindim uyandığımda şarkıdan.
Hakikaten film gibi hikaye rüyamış.
Evet, evet. Hemen yaptım.
Duru, Duru Görü çalışmış.
Hissetmiş. <chuckles> Evet, evet, aynen öyle oldu.
<laughs>
Emirhan Cengiz yaptı aranjesini de. Eee, çok güzel oldu. Yani çok sıcak oldu. İnsanlar çok sevdi. Herkese buradan selamlar olsun. Bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum her şey için.
Gerçekten nasipmiş yani.
Gerçekten müthiş. Aranje ile ilgili birazdan bir soru soracağım. Levon'a bir şey sormak istiyorum on dokuz Mayıs'la ilgili.
Ben de şunu söylemek istiyorum. Bizim atölyede, e, radyolarımız meşhurdur. Hep s- çalışırken e, radyo dinleriz.
Hı hı.
Onur Mete şarkılarıyla çok kişiye smokin dikmişimdir.
Allah
<laughs> E,
ne mutlu bana.
Evet, doğru.
Ne mutlu bana.
bu da ayrı bir tatlılık, yani çok e, ayrı bir keyiftir. Hani şarkıları, sözleri, hakikaten üreten insan çok az. Üretmek ve durmamak lazım.
Evet.
Aynen öyle.
Pardon, buyurun.
Ay lütfen.
Aynen öyle.
on dokuz Mayıs, evet.
<laughs>
on dokuz Mayıs Funda.
Evet, on dokuz Mayıs. Atatürk'ün kıyafetini nasıl yapmış, o hikayeyi anlatır mısın?
Evet, e, sırf smokin ve frakları yapmamış. Aslında e, giydiği her kıyafet dünya liderlerinin de gözünde aslında konuşma, dillerinde de konuşma olmuş. E, gittiği yere göre kıyafet giyerken arkasındaki yardımcılarına, e, yaverlerine bile kendi giydiği tarzda kıyafetler giydirirmiş. Aslında bir moda ikonu kendisi ve çizimlerini de kendi yaparmış.
Aynen öyle.
Ee, dedemle, büyük dedemle beraber buluşup çok da e, bu işlerle ilgili çalışmaları da var kendisinin. Çoğu di- giydiği kıyafetleri kendi de çizmeyi severmiş.
Öyle mi?
Tabii yani sadece bir dünya lideri değil, her şey. Sadece terzileri yollamamış. Dönemin e, birçok makine mühendisleri, doktorlar <coughs> hani bu işleri Türkiye'ye getirmişler. Derler ki o zorluk zamanlarda bu kadar bütçeleri nasıl ayırmış ama bir marka yaratılmış, Türkiye yaratılmış o zaman. Ve e, terzilik de çok önemli. Dönemin e, bir kumaş fabrikasını kurmuşlar.
Dedem de onların içinde, Sümerbank'ın içinde. Yani yerli malı, yurdun malı, herkes onu
Oo.
Bunu kullanmalı.
kullanmalı dönemleri. Bunlar okullarda eğitimi verilmiş.
Çok güzel.
Yerli mallarının eğitimi verilmiş. Ve şu zamanda da artık dönüşler başladı bu işlere tekrar. Haute couture tekrar geri dönüş, evet.
Geri dönüyor.
Peki Leon'cum, yüz yıl önce, tam yüz yıl önce bugün e, seyircilerimiz bir yandan da e, izliyorlar, fotoğrafları görüyorlar da neymiş moda?
Ee, moda zaten kumaşlar çok ağırmış. Öyle bugünkü gibi hafif kumaşlar yokmuş. İnsanın belini büken kumaşlarmış. Tabii ki o zaman sentetik kumaşlar olmadığı için, e, öyle desenli çok kumaşlar, düz kumaşlar. Siyah, füme, e, çok az lacivert. Bazıları der ki lacivert hiç kıyafet giymemiş Atatürk. İki tane lacivert kıyafeti vardır. Bir kurvaze, bir de kurt yakalı bir ceketi vardır. Moda, e, ketenler bile ham ketenmiş o zaman. Ham keten giyiler ki şu anda açtığım sergilerde her yıl yirmi dokuz Ekim ve on Kasım zamanı yüzyılın en şık lideri projesini başlattım.
Hmm.
Oradaki seksen yıllık, yüz yıllık kumaşlarla ben bunları yapıyorum. Görmek isteyenler sergilerime gelip, e, görmelerini tavsiye ederim. Özellikle çocuklara biz bunları öneriyoruz. O yıllardaki zorluklarla neler yapıldığını görüyorlar. Şimdi artık teknolojiyle çok büyük başarılar elde edebilirler.
Ya benim senin dükkanda en çok heyecanlandığım noktalardan bir tanesi, yanlış mı hatırlıyorum? O dönemde <coughs> dikilen kumaşlardan kalan
Evet, var,
Kalanlar var.
parçalar var değil mi?
Aynen, aynen ben de öyle.
var, var.
Ya inanılmaz, o top duru, topun kalan bölümü diyor, onun yanında da fotoğrafı var yani.
Yaşanmış kumaşlar, evet. Var. Ve benim çıktığım birçok programda ben bir, e, sinema yıldızı değilim, bir tiyatrocu değilim, bir müzik adamı değilim ama kendi fanlarımı toplamışım bu anlamda.
İnanılmaz heyecanlıymış.
Bu büyük bir başarı.
Tabii ki öyle.
E, ve dedelerimin diktiği iki yüzün üstünde smokin ve fırağı topladık biz.
Oh maşallah.
Ay ne güzel.
Bunlarla da birlikte Cumhuriyet Terzanesi Müzesi'ni kurdum.
Ay çok güzel.
Evet, şimdi hedefim bunları yurt dışına götürüp, yurt dışında bunların müzelerini yapıp, e, insanlara göstermek. Modayı, hedefim erkek modasını özellikle, e, iki bin yirmide Türkiye'ye taşımak hedefindeyim.
Ne şahane.
Evet.
Ne güzel inşallah.
Atatürk'ün de çok iste- isteyeceği bir şeyi yüz yıl sonra yapıyorsun işte.
Evet, isteyeceği bir şey. Ve, e, yeni yetişen modacılar da her zaman okulla kalmasınlar. Sahanın içinde olsun diyorum. Gidip yetişmeleri lazım. Çünkü evet, okulda bir şeyler öğreniliyor fakat sahaya girildiği zaman çok farklı. Vücutları çok iyi tanımaları lazım.
Hmm.
Pratik lazım değil mi hocam?
Her sanatın her dalında öyle.
Pratik lazım, evet. Pratik lazım. Vücut tanımak lazım. Ben eğitime başladığımda dedem dedi, hadi dedi eğitim başlıyor dedi. altı ay boyunca soğuk havada insan seyrettirtti bana.
Yani nasıl, kapının önünden geçenleri mi?
E, geçenleri evet. O zamanki o vücutları tanıdık. O zaman tabii havalar da soğuktu. Paltolar, deri eldivenler, fötr şapkalar. Birazcık tabii ki artık kot modası var şimdi. Hani çoğu insan artık kotla kendini rahat ediyor. Ben de atölyede çalışırken kotla rahat ediyorum. Ama hiç olmazsa sizin dediğiniz gibi Onur Bey, bir yerlere giderken de özenmek gerekiyor. Bunu da sağlayan sosyal medya.
Aynen öyle.
Sosyal medyada bir resim paylaşmak için erkekler de artık bayanların yanında şıklık yarışı göstermeye başladı.
Şey durumu var değil mi böyle hani farklı bir şey yapalım.
Farkındalık.
O kadınlarda olurdu da eskiden o artık.
Tabii, tabii, evet, evet. Neler yapıyorum? Ee, pembe smokinler, e, tafta kumaştan smokinler, e, çok farklı şeyler, şile bezinden. Hatta geçenlerde rengi bulamadık, astardan bile smokin diktim.
Süper. Çok özür dileyerek araya gireceğim. Bunu hani kendi anlatması olmaz, yaşayan birinin anlatması lazım. Ben şimdi Levon'un oradaki bütün sistemini çok gittiğim için biliyorum ama, e, müzisyen çok sevdiğimiz bir arkadaşımın, e, evlenmeye karar verdiğinde tavsiye ettim, e, Levon'u ona. E, eşi de çok gustalı hanımefendi bir, e, bayandır. E, işte provaya gitmişler, çıkmışlar. Yana yakıla beni aradı eşi. E, dedi ki Onur, ölçü almadılar. Ve hani bu bir nikah ve ben çok endişe ediyorum.
Hı hı.
İlk kez görmüşler Levon'u. Çünkü, e, o dükkana gittiğiniz zaman siz ayakta dururken sırtınıza bir vurur, önünüze bir vurur, şöyle bir aşağıya yapar. Hani üstünüzdeki bir kıyafeti düzeltirmiş gibi. Üç saniye sürer o ve ölçü bitmiştir aslında. Hani böyle metrelerle ölçmek, inmek
Yok, aynen öyle.
Yok.
hiçbir şey yok. Ve gittiğiniz zaman da o üstünüze sanki milim milim ölçülmüş gibi oturur.
Ya, onun tabii tabii kesinlikle benim de anım var öyle.
Bahsettiği herhalde yıllarca olan bir şey bu.
Ben ne yapıyor dedim ya dur dururken şey ça ça
Değil mi?
Şöyle bakıyor.
bir de gö- gönderirken hazır giydiğinde bittiğinde
İşte işini aynen öyle. İşine hakim olmak böyle bir şey. Telefonda ben de dedim ki hiç endişe etme. Orası öyle <laughs> öyle bir yer ama hiç merak etme dedim.
Eğlenelim o zaman biraz. Ee, Onur Bey'in anlattığına başka bir hikayemi anlatayım. Toplantıda, e, o gece bir ödül gecesi var. Toplantıda öyle bir anlatmışlar ki beni, adamcağız da geldi son dakikada, smokinini yaptım verdim. Torbayla duruyor. Dedim hayır bir eksiğim. Yok dedi, bana vurmadınız dedi. Tekrar açtık, giydirdik, pat pat vurduk, ee, öyle yolladık.
<laughs> Süpermiş. Yaşa.
Tamam dedi, çok hoşuma gitti. Evet, herkesin bir imzası olması lazım.
Bana da vurmadın ama.
E, bayanlara çok fazla, e, şey yapamıyorum.
<laughs> vurmasın zaten ben.
Bana da vur.
E, aslında şunu anlatmak istiyor. İşime hakimiyetimi gösteriyor. Bir de hani oturduğu zaman bak vücuda nasıl oturuyor. Bu bir, e, konuşmakla değil, vücut dili aslında.
Öyle gerçekten.